Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Aa, selam millet. Chandler ve ben burada bir şeyler yaşıyoruz. Deniz gergedanlarının yani su unicornlarının gerçek olduğu konusunda ısrarcı.
Bunda ısrarcıyım çünkü boynuzlu balina ya da deniz gergedanı gerçektir.
Değiller.
Gerçekler. Ve bunu kanıtlayacağım. Şimdi söz Doktor Kristin Laidre'da.
Merhabalar.
Merhaba. Doktor Laidre, lütfen bize yardım edin. Çok inatçı arkadaşım Trevor'ı deniz gergedanlarının gerçek olduğuna ikna etmeye çalışıyorum.
Buna yardımcı olabilirim ve size yüzde yüz diyebilirim ki boynuzlu balina gerçek.
Yani sen bu saat planetinde cidden gerçek boynuzlu balina bulunur mu diyorsun?
Boynuzlu balinalar kutup balinalarıdır ve yüzde yüz gerçekler. Kuzey kutbuna doğru yukarı çıkarsanız bir tanesiyle karşılaşabilirsiniz.
Millet ağlayacağım.
Tamam, bunu hallettiğimize sevindim. Şimdi Doktor Laidre, bize boynuzlu balinalarla nasıl ilgili olduğunuzu anlatır mısınız?
Çocukken deniz biyoloğu olmaya çok istekli olduğum için boynuzlu balinalarla ilgilendim.
Ne yerler, nerede yaşarlar?
Boynuzlu balinaların yaklaşık on altı fit uzunluğunda olduğunu söyleyebilirim ve erkek balinalarda bulunan savunma dişini sayarsanız bu yaklaşık on fit fazladır. Buzda, yani donmuş okyanusta yaşamayı severler ve buzdaki çatlaklar arasında balık bulmak için neredeyse bir mil derinliğinde derin dalışlar yapıyorlar.
Peki bize dişleri hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Savunma dişleri aslında dev bir diş. Ön diş dünyanın tek spiral dişidir. Daima bir sarmal içinde büyür.
<laughs> Trevor, başka bir şey sormak ister misin?
Beni kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Boynuzlu balinalar gerçek değildir. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Aa, selam millet. Chandler ve ben burada bir şeyler yaşıyoruz.